Evet dostlar. Bugün torunum Kaan'a, arkadaşın neydi arkadaşın adı?
Atilla Berk.
Atilla. Kaan ve Atilla Berk'e e, ok yapmayı öğreteceğim. Hayıttan kestik şeyleri. E, hayıt hem ok yapılır hem bu yılan soktuğu zaman Kaan bunun kabuğunu doktora gidinceye kadar şey yapacaksın. Sokup böcü bört sokan yere koyabilirsin. Bir de eskiden nenelerin, tamam mı, ee, şey yapardı. Bu hayıtın yapraklarını, şeylerini şeye koyar. Ee, çamaşır yıkayacak suya koyarlar. Meşe, kül, sarayaşı, bir de bu hayıt koyarlar. Bu böcü börtüyü uzaklaştırır. Şimdi okumuzu yaptık. Şöyle, tamam mı? Oldu mu ok?
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Bak şöyle yapacaksın. Ok, yay önemli. Bir de şunu yapalım. Atilla, bu senin olsun ilk olan. Tamam mı?
Hı hı.
İkinci olanı Kaan'ı yapalım.
Kaan'a. Dede, benimki uzun olsun.
Neden senin boy uzun mu? Şuraya çentik koydum. Şimdi şöyle bunu biraz eğeceğiz. Çay yapalım. Şöyle. Evet, okumuz şu. Kaçıver. Bu şekilde. Tabi ok kısa oldu. Oku uzatacağız. Daha biraz daha uzun yapacağız.
Dede. Ee, Okun şurasına şöyle azıcık kes şöyle. İp tam içine girsin. Rahat atalım.
Evet. Nasıl?
Nereye? Şunu bıçakla şöyle şöyle yap.
Yapacağım, yapacağım onu yapacağız. Dur bir dakika. Bir ok atalım da öyle.
Hmm.
Böyle oklar yapacağım. Birkaç tane de yapayım. Tamam uçun. Eskiden bizim yörük çocukların oyunları plastik var eskiden. Doğadaki malzemelerden de eskiden. Bunlardan şöyle çentik yapacağız. Tabii siz bıçak işlerine fazla el atman. Büyükler yapsın. Çünkü bıçak kesici alettir. Bir yerinize zarar vermez, tamam mı? Şimdi gelelim şimdi fasulyenin faydalarına. Şöyle tuttuk. Gelin bakalım yarışın. Bütün oyunları asas savaş hazırlıktır. Evet. bir, iki, üç. Evet.
Ben kazandım.
Bir daha, bir daha, bir daha öyle bir vurmayla çam yıkılmaz. Torun Kaan'la ormanda bisiklete biniyoruz. Benim bisiklet de bu. Kaan'ınki bu. Yoruldun mu lan? Bayağı sürdük ama değil mi? Terledin mi? Bugün demir atlarımıza bindik. Doğada geziyoruz. Tabi mantarda bakacağız. Bulursak nasip diyeceğiz. Avcı bazen daban eti, bazen av eti. Yani bulursak mantar yiyeceğiz, bulamazsak görmüş olacağız. Kalın, dostça kalın. Bizim toplanacak mantarımız, gidecek yolumuz var. Binilecek bisikletimiz var.
Of efir efirden eser.
Yayla yollarında kaldım yalnız.